Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz abi. Ben hayvan barınağı için bu metal levhaları, kapıları öğrendim abi. Birkaç attım. Hatta şöyle göstereyim, ben oraya da atmıştım zaten şey. Nerede abi? Aynen şurası. Hayvan yeri. Hatta şu pok böceğini de çak çekek diyecektim ama her neyse abi. Gördüğünüz gibi şu alana böyle kapattım abi. Hala da devam ediyoruz kapatmaya aga. Ben yarısını video dışı attım aga. Bunları da atalım. Aslında şunu taşlara hep kırmamız lazım aga. Bir bakayım abi. Bu alan yeter bize. Biraz sıfır koyalım aga da. Biraz yerden tasarruf edelim. Çok mu gittim aga? Çok gittim. Buradan şurayı da kapatalım o zaman. Yapalım aga. Biraz daha dön. Kayalara kadar kapatayım abi. Gitti be. Güzel gidiyorduk aga. Hayır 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 hayır. Son anda abi. Dur aga, şu oku elinden çek. Şimdi oku atarsın zaten. Zor yapıyoruz abi oku. Lan buraya kapı koymadık mı oğlum biz? Nereye gitti abi burada? Seni de koyalım. Seni de, seni de, seni de, seni de. Ya kaç tane lazım daha ya? Ya bayağı lazım abi yine. Oo, burada kalmış bunlar. Gel lan buraya.
Hayırdır koçum? Yaştan sonra bize kaplan öldürtme yiyen. Güzel abi. Böyle de birkaç tane yapsam yeter aslında. Gideyim abi şu eve. Kalan şeyleri de alayım geleyim iki dakika. Evet, bu hafta biraz videolar kısa olacak ama yapacak bir şey yok abi. Bu hafta idare edelim artık. beş tane. Yeter mi? Yeter diye umut ediyorum. Umarım yeter abi. Ups. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört abi. Ve beş. Güzel. Hemen hemen kapattı aga. Bunu da attık mı? Tamam mıdır aga? Tamam. Güzel abi. Şimdi biz bunları neyle şey yapalım? Titanosaur o topluyor muydu ya? Bir bakayım sen buraya bir. Sen o toplamıyor mu? İyi. Yok abi, toplamıyor. Aga sadece bunu aldı lan. <laughs> Abi biz bunu dışarı atalım, dışarıda dursun. Uf. Manyak da mı geldi aga? Dur şöyle bir yere atalım abi. Burası iyi. En azından burada. Baksana aga. Hayvanda nasıl bir boy endam var. Lan. Şimdi buna saldırın aga, bana saldırma. <laughs> Abi yedi mi? Yedi vallahi. Afiyet olsun tosunum.
Burada başka ne var abi? Mavi sakal. Bunlar değil abi. Bu toplamaz. Bir kiram bombom ne abi? Ha, bizim tay. Hmm, bu bizim tay abi, bu değil. Kaya ustası taş topluyordu. Onu alalım bak. Onlar şu taşları toplarız abi. Burayı bir düzeltelim. Şimdi de şu taşlardan biraz toplamış oluruz abi. Büyük taşları alalım. Odunları alalım. Topla abi. Topla topla topla. Zaten bize taş lazım abi. Toplasın abi. Buraya da bir ev yapabilirim belki. İleri zamanda yapabiliriz abi. Ya da şu taşın üzerine de olur küçük bir şey. Farmlamak için. Böyle. Gel abi sen şuraya bir. Neyse onu çekeriz ya. Ben bir sen bizi bir barına at aga. Şöyle bir şey yapalım. Taşlar var mı? Taş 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 taş. Ver abi taşları. Sülfür yesen. Tamam mı koçum? Seni şu yerine bir alalım. Bu meyve toplamıyor değil mi abi? Rukiye Rukiye. Dur bakayım. Sen ne topluyorsun? Ot. Yok abi. Bu da toplamıyor. Bize ot toplayan bir hayvan lazım. Paraslar topluyor ama o da çok az toplar ya. Şuna at abi. E şuradan bize biraz daha yap. Al sana taş. yüz iki yüz lira abi. Bir saniye aga, şu benim ayı da çekeyim buraya. Ha, bom bomdu değil mi? Niye öyle havada kalıyor abi? Burada dursun aga. Para suarı götürüyorum ben oraya bir.
Sağlık ver abi. Biraz da bundan ver bize. Otları bir temizleyelim. Kırbaç yapamıyoruz. Kırbaç yapsak güzel abi de. Maalesef burada olmuyor aga. Sıkıntı çıkarıyor bize. Burada çok az topluyor ama az dediysem bayağı uğraştıracak abi. Niye toplamıyor aga? Şaka mısınız lan? Elle topluyor abi. Abi elle mi toplayayım? Abi bu elle biter mi lan? Parası niye toplamıyor aga? Toplasana lan. Abi oyunda bug mı var? Anlamadım ben. Yok abi. Toplamayacak aga. Bu hıyar toplamayacak abi. Anlaşıldı. Kaç dakika oldu abi? on beş dakikayı geçmemiz lazım. on dakika olmuş. O zaman ne yapalım abi? Bunları temizlemek lazım ama elle çok uzun sürer abi. Şuna bak. Çok yavaş aga be. O zaman bizim bir tane ah hayvan eğitmemiz lazım abi. Bunları toplamak için kırbaç yapamıyorduk değil mi? Kırbaç öğrenilmiyordu galiba. Bu modda yoktu. Bu var mı aga? Yok. Neden yok? Bize neden hiç çıkartıyorsunuz evladım? Ulan bir kırbaç mırbaç bir şey yok o insan. Başka biz bunu nasıl toplarız abi seri? Hayvanla toplarız da. Neyse abi kalsın böyle. Ben onu videoda hallederim artık. Yani bunu da izletmeyin bize. Burası güzel abi. Buraya da güzel bir şey yapmak istiyorum aslında. Ben bir merdiven atarız abi. Kapatırız burayı. Küçük bir kulübe gibi. Hem bu tarafa hem bu tarafı kullanırız aga. Neyse abi ben şimdilik gideyim öbür tarafa.
Tamam mıyız abi? Tamamız aga. O zaman kaç dakika olmuş abi? on iki dakika. Evet arkadaşlar, diğer bir bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Videolar bu hafta dediğim gibi on ile on beş dakika arası çekmek zorundayım. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.